Kendini yok sayarak kurduğun bağlar zamanla seni tüketir. Ama hayır demek mesafe koymak değil, sınırlarını korumaktır. Bugün sana ilişkilerini zedelemeden hayır demenin en güçlü tekniklerinden birini anlatacağım. Sandviç tekniği. Bu teknik 3 basit adımdan oluşuyor. 1. Olumlu giriş. Karşındakini anladığını ve değer verdiğini göster. 2. Net hayır. Açıklama yapmadan kararlı bir şekilde hayır de. Ve 3. Nazik kapanış. Bağı güçlendiren yapıcı bir cümleyle bitir. Örneğin bir arkadaş bugün dışarı çıkalım, hadi hazırlan dediğinde sen seninle vakit geçirmek bana her zaman iyi geliyor ama bugün kendime zaman ayırmam lazım, gelemeyeceğim. Yakında başka bir gün güzel bir plan yapalım diyebilirsin. Veya bir arkadaşın tatil planını sen yapsan çok iyi olur dediğinde bana güvendiğin için çok mutlu oldum ama işlerim çok yoğun olduğu için tüm planı üstlenemem. İstersen birlikte oturup seçeneklere bakalım diyebilirsin. Böylece bu tekniği kullanmış olursun. Unutma, sınırlarını koruyan kişi hem kendine hem de ilişkilerine daha fazla değer katar. Daha fazla farkındalık için takipte kal.